Geçmişin unutulmaz dizisi Çiçek Taksi ve oyuncularının yıllar içindeki değişimi karşınızda. Kimisi bambaşka alanlara yöneldi, kimisi ise ekranların tanıdık yüzü olmaya devam etti. Şimdi gelin onların kariyer yolculuklarını ve bugün neler yaptıklarını birlikte keşfedelim. Erol Günaydın, Ramazan Ay. Usta oyuncu Erol Günaydın, 15 Ekim 2012 tarihinde 79 yaşında hayatını kaybetmiştir. Cengiz Küçükayvaz, Ömer Şen. Fırıldak Ömer karakterini canlandıran Cengiz Küçükayvaz, tiyatro ve sinema çalışmalarına devam etmektedir. Son yıllarda çeşitli projelerde yer almış ve aktif oyunculuk kariyerini sürdürmektedir. Gül Gölge, Nuray Yıldırım. Nuray Komiser rolüyle tanınan Gül Gölge, oyunculuk kariyerine bir süre ara vermiştir. Son dönemde medya ve televizyon projelerinde yer almamaktadır. Ümit Yesin, Kazım Hacı Osman Şentabakoğlu, Şeker Kazım karakterini canlandıran Ümit Yesin, 19 Mart 2019 tarihinde 65 yaşında vefat etmiştir. Tuna Arman, Manolya Şen, Manolya rolüyle tanınan Tuna Arman, tiyatro ve televizyon projelerinde aktif olarak yer almaya devam etmektedir. Ayrıca hayvan hakları savunuculuğu yapmaktadır. Bekir Aksoy, Kenan Atak. Kenan karakterini canlandıran Bekir Aksoy, oyunculuk kariyerine devam etmektedir. Son yıllarda çeşitli televizyon dizilerinde ve tiyatro oyunlarında rol almıştır. Civan Canova, Celal Kıraç. Artist Celal rolüyle tanınan Civan Canova, 20 Ağustos 2022 tarihinde 67 yaşında hayatını kaybetmiştir. Melda Arat, Selcan Atak. Selcan karakterini canlandıran Melda Arat, oyunculuk kariyerine devam etmektedir. Tiyatro ve televizyon projelerinde yer almaktadır. Selim Erdoğan, Abuzer Edalı. Abuzer rolüyle tanınan Selim Erdoğan, oyunculuk kariyerine devam etmektedir. Son yıllarda çeşitli televizyon dizilerinde ve sinema filmlerinde rol almıştır. Kayhan Yıldızoğlu, Ekrem. Usta oyuncu Kayhan Yıldızoğlu, 3 Şubat 2023 tarihinde 90 yaşında vefat etmiştir. Kamil Güler, Erdal Şanlı. Erdal karakterini canlandıran Kamil Güler, tiyatro ve televizyon projelerinde aktif olarak yer almaktadır. Ayrıca İstanbul Kraliyet Tiyatrosu'nun kurucularındandır. Peker Açıkalın, Ömer Şen. Fırıldak Ömer rolüyle tanınan Peker Açıkalın, oyunculuk kariyerine devam etmektedir. Son yıllarda çeşitli televizyon dizileri ve sinema filmlerinde rol almıştır. Aykut Oray, Haydar. Usta oyuncu Aykut Oray, 11 Ağustos 2009 tarihinde 66 yaşında hayatını kaybetmiştir.